Yeni doğan bebeklerde kalp rahatsızlığı belirtileri. Günümüzde yeni doğanlarda görülen en sık doğumsal anomali nedeni doğumsal kalp hastalıkları olarak görmekteyiz. Doğuştan kalp hastalıkları 100 canlı doğumda bir görülmektedirler. Bir de annemizde doğuştan kalp hastalığı var ise bebekte hastalık görülme riski %10 ve daha fazla oranlarda görülebilir. Diğer kardeşlerden en az birinin doğuştan kalp hastalığı var ise diğer kardeşlerde de görülme riski 3-4 kat oranında artabilir. Doğumsal kalp hastalıkları genellikle gebelik sürecindeki kontrollerde fark edilir. Kalpteki hastalığın teşhis edilmesine yardımcı olabilecek bulguları, anne karnındaki bebeğin kalp atışları ve ultrason görüntüleri gibi sıralayabiliriz. Bazen de doğumdan sonra bebeklerde görülen belirtiler sayesinde anlaşılır. Yeni doğan bebeklerde kalp rahatsızlığı belirtileri başlıca sık sık soluk alıp verme, zorlu solunum, buna bağlı olarak morarma, çarpıntı, çabuk yorulma, göğüs ağrısı olarak sayılabilir. Bunların toplamında ve devamında ise gelişim bozukluğu ve bebeğin huzursuz olması belirtileri eklenebilir. Adım adım bu belirtilere baktığımızda 1. Sık sık soluk alıp verme. Ateş gibi herhangi bir farklı rahatsızlık olmadığı halde dakikada 60'tan fazla kez, yani yeni doğan dönemine göre hızlı soluk alıp verme, burun kanadı solunumu, yardımcı solunum kaslarının kullanılmasına bağlı kaburgalarının içe doğru yer değiştirmesi, özellikle uyurken çok sık nefes alıp veriyorsa yeni doğanlarda kalp hastalığının önemli göstergesidir. Özellikle uyurken çok sık nefes alıp veriyorsa doktora bildirilmelidir. 2. Morarma. Ağız içinde, el ve ayak parmak uçlarında morarma varsa ve bebek ağlarken morarma artıyorsa kalp rahatsızlığı riski bulunuyor olabilir. Ancak dudak dış çevresi ve gözaltı morarmaları cilt yapısıyla ilgili de olabilir. 3. Kalp atımının aşırı hızlı, aşırı yavaş veya düzensiz olması. Çocuklarda göğüs duvarı ince olduğundan kalp atımları ebeveynlerce hissedilebilmektedir. Yaş küçüldükçe kalp daha hızlı atar. Özellikle bebeklerin uykudayken kalbin hızlı atması, kalp hastalığı veya ritim bozukluğunu gösterebilmektedir. Aynı zamanda yeni doğan döneminde dakikada 80 kalp atımı, atımların düzensiz olması mutlaka değerlendirilmelidir. 4. Uzamış ateş. Antibiyotiklere cevap vermeyen ve uzayan yani 5 günden fazla süren ateş, ülkemizde sık görülen Kawasaki hastalığı ile ilgili olabilmektedir. Hastalığın teşhisi çok önemlidir. Çünkü kalbi besleyen koroner damarlarda hasar yaparak bebeğin bütün yaşamını olumsuz olarak etkileyebilir. 5. Emerken çabuk yoruluyorsa. Çok fazla ard arda emmeyi yarıda bırakıp dinleniyorsa, bebekler normal süreçte de emerken dinlenmeye ihtiyaç duyarlar. Ancak bu dinlenme etkin emmelerini engellemez. Bu dinlenmeler sıcaklık gibi dış faktörler olmadığı halde uzarsa ve etkin emmeyi etkilerse bir uzman tarafından değerlendirilmesi gerekebilir. 6. Kilo alımı duruyorsa.
Yeni doğanlar ilk 3 gün %10 kilo kaybederler. Ancak sonrasında ortalama olarak haftalık 125 gram, aylık 500 grama yakın kilo alımı olur. Bu kilo alımı durduğunda değerlendirilmelidir.